Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Bugünkü konuğumuz değerli bir isim, kendi alanında çok uzman Profesör Doktor Cem Terzi. Önemli bir haftayı idrak edeceğiz. Kendisini bu konuyla ilgili görüşmek üzere davet ettik. O da bizi kırmadı, geldi sağ olsun. Hemen soralım. Önce hoş geldin diyelim.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hocam önemli bir haftaya, bir aya giriyoruz, bir döneme giriyoruz.
Evet.
Biraz bunu anlatır mısınız?
Tabii. Mart ayı bütün dünyada kalın bağırsak kanseri farkındalık ayı olarak değerlendiriliyor. Hemen hemen bütün ülkelerde kalın bağırsak kanserinin ne olduğu, nasıl önlenebileceği, nasıl tedavi edilebileceği ile ilgili vatandaşları bilgilendirmeye yönelik etkinlikler yapılıyor. Türkiye'de de uzun yıllardır her Mart ayında bu alandaki işte dernekler, hekimler, tabip odaları, Türk Tabipleri Birliği pek çok etkinlik yapıyorlar. Ben de bir kolorektal cerrah olarak özellikle Mart ayını hem basında hem televizyonda programlara katılarak, yazılar yazarak bu konudaki yeni gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum ve kalın bağırsak kanseriyle ilgili önemli gelişmeler var. Birincisi sıklığında bir artış var. Bütün dünyada yükseliyor.
Türkiye'de mesela.
Türkiye'de de artıyor. En çok ölüme yol açan üçüncü kanser türü olacak yakın bir zamanda. Yani akciğer kanseri, meme kanseri ve kalın bağırsak kanseri. Yani bu üçü en çok kanserden ölümlere yol açan hastalık. Biliyorsunuz akciğer kanseri genellikle sigara, tütün kullanımı yüzünden oluyor. Onunla ilgili büyük bir mücadele yürütülüyor zaten bütün dünyada. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen ve tarama programlarıyla azaltılmaya çalışılan mammografi, meme ultrasonografi, onu da biliyorsunuz. Üçüncü sırada da artık hem kadınları hem erkekleri ilgilendiren kalın bağırsak kanseri var. Kalın bağırsak kanserinde bir artış var.
Benim için de çok önemli bir konu çünkü benim babam da kalın bağırsak kanseri 3. evre ve bu konuyla ilgili tedavi gördü.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. O yüzden benim için de çok önemli. Demek ki toplumda da sıklığı oldukça fazla.
Evet. Evet.
Neden oluyor?
Şimdi geçmiş yıllarda bu programları yaptığımızda hep yaşam biçimi ile ilgili faktörleri sıralıyorduk. En çok söylediğimiz şey aşırı kırmızı et tüketimi, Aşırı şişmanlık, kilo almak, tip 2 diyabet, sedanter tipi yaşam tarzı, yani spordan uzak, fiziksel aktiviteden uzak, kötü beslenme, kötü beslenmeden de kasıt obeziteye yol açacak, şişmanlığa yol açacak, işte aşırı yağlı ve aşırı şekerli ve aşırı işlenmiş ete, işlenmiş gıdaya dayalı tip bir beslenme. Bunları özellikle suçlayıp insanlara da yaşam değişikliği önerileriyle gidiyorduk. Bunlar hala geçerli. Yani obeziteyle, karın etrafındaki yağ miktarıyla kalın bağırsak kanseri görülme sıklığı arasında ciddi bir ilişki var. Hareketsizlikle, sedanter hayatla ciddi bir ilişki var. Kötü beslenmeyle, sigara kullanımı da bunlara dahil. Sigara da en önemli nedenlerden biri. Bunlar var ama bunlarla açıklayamadığımız bir artış var. O da gençlerde görülen kalın bağırsak kanseri. Bu yeni bir durum. Ve bu durum hem varsıl ülkelerde görülüyor, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Avrupa Birliği ülkeleri gibi, hem de bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde de 50 yaşın altında, 50 yaşın altında normalde kalın bağırsak kanseri bir yaşlı hastalığı, işte 60 yaşın üzerinde, 70 yaş civarındaki insanlarda karşılaştığımız bir yaşlı hastalığıydı. Şimdi öyle değil. Şimdi alarm zilleri gençler için çalıyor ve bunun tam olarak nedenini bilmiyoruz. Henüz araştırmalar yetersiz. Yani niye hastalığın başlangıç yaşı bu kadar erken bir yaşa, 50 yaşın altına kaydı, bunu tam olarak bilmiyoruz.
Birçok şey için aslında stres suçlanıyor ama.
Yani stresten ziyade gene yaşam biçimi ve beslenme alışkanlıkları gençler için de olumsuz olduğu için onlarda bir artış var denebilir ama onunla açıklanamayacak. Tüm bulgular bu yaşam biçimi değişiklikleriyle açıklanamayacak şekilde artmış durumda. Büyük ihtimalle yapılan çalışmalar, yani geçen yıl iki tane önemli bilimsel makale yayınlandı. Çevresel faktörleri suçluyor. Bu çevresel faktörler de genç yaşta karşı karşıya kaldığımız kimyasallar, toksik maddeler, bunların bizim vücudumuzda ve genetik yapımızda yol açtığı işte mutasyonlar ve kansere dönüşümü tetikleyen olaylar.
Çevre temizliği, çevre kirliliği, bunların hepsi içinde herhalde.
Evet, yani hava kirliliği, sudaki kimyasallar, işte çalışma ortamlarında, fabrikalarda karşılaştığımız kimyasallar, mikroplastikler, aşırı plastik kullanımı, o plastik kullandığımız mikroplastiklerin bir şekilde yani sindirim sistemine ve solunum sistemine dahil olması, bunun gibi çevresel faktörler ve bu çevresel faktörlerin etkilediği genetik faktörler var ama henüz bilimsel çalışmalar bunları açısından çok yetersiz çünkü bu çalışmaları yapmak çok zor, çok büyük maliyetli, büyük toplumsal grupları incelemeye almanız lazım, on binlerce insanı ve çok uzun süreli.
Bir de uzun süreli herhalde.
Dolayısıyla da özel sektörün hiç ilgi duyduğu bir çalışma alanı değil.
Desteklenmiyor da.
Evet, kamu da desteklemediği için, kamu kendi yapmadığı ya da bu araştırmaları özellikle desteklemediği için maalesef Batı dünyasında da neden kalın bağırsak kanser başlama yaşı bu kadar erken yaşlara geçti, bunu ortaya koymuş değiliz. Bir de gençlerde şöyle bir sorun var. İnsanlar kendilerine yaşları nedeniyle bu hastalığı yakıştırmıyorlar.
Önlem almıyorlar.
O yüzden doktora gitmiyor. Yani mesela makattan kanama şikayeti oluyor ki bu önemli bir şey. Bu hemoroiddir diyor. Ya da doktora gitti. İşte 30 yaşında gencecik bir delikanlı makattan kanama şikayetiyle gelmiş. Çok iyi bir tetkik yapılmıyor. Ona bir hemoroid basur reçetesi veriliyor, tedavisi veriliyor. Sonra bir anlaşılıyor ki aslında bu bir kalın bağırsak kanseri. Dolayısıyla bakıldığında gençlerde hastalığı yakalama evresi de geç bayağı. Erken evrede yakalanmıyor. Çünkü bunlar evet tarama programlarında da yer almıyorlar.
Çünkü erken uyanmıyor.
Şimdi iyi kötü Türkiye'de bir kalın bağırsak kanseri tarama programı var. Dışkıda gizli kan. Bu tabii 50 yaşın üzerindekiler için isteniyor. Birinci basamak aile hekimleri tarafından. Eğer orada bir pozitiflik varsa, yani dışkıda kan varsa onlara kolonoskopi yapılıp bir şey olup olmadığına bakılıyor. Böyle bir tarama programı var ama bu gençleri kapsamıyor. Bu yaşlılara yönelik bir tarama programı. Dolayısıyla gençler tarama programından da faydalanamıyor.
Faydalanamıyor.
Öyle olunca da erken tanı koyma olasılığı kalmıyor. O yüzden yani bugün buradan şu mesajı verelim. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde kalın bağırsak kanseri tarama yaşı 50'den 45'e düşürüldü.
Yani şu anda 45 yaşında olan herkesin en az bir kere bir kolonoskopi yaptırıp kalın bağırsağında bir polip var mı, kansere dönüşecek bir ur var mı, onu ortaya konması lazım. Çünkü eğer böyle bir durum varsa kolonoskopide aynı zamanda tedavi de ediliyor. O polibi çıkardığınız zaman o kansere dönüşmüyor. Yani kalın bağırsak kanseri tamamen önlenebilir bir hastalık. Herkese kolonoskopi ile ulaşabilsek, herkesteki polibi temizleyebilsek, var olan insanları tamamen bu hastalığı ortadan kaldırabiliriz.
Bunun için de tarama yaşını düşürmemiz gerekiyor.
Tarama yaşını düşürmemiz ve yaygınlaştırmamız lazım.
Evet. Şimdi hocam benim sizin anlattıklarınızdan anladığım şu: başlangıçta işte kırmızı et, sağlıksız yaşam biçimi diyoruz.
Evet.
Biraz sanki böyle hani ve yüksek yaş, daha ileri yaşlarda sanki böyle daha orta sınıf ve üstü gibi.
Evet.
Ama şimdi anlattığınız mesela çevresel faktörler, işte plastik kullanımı biraz daha hani yoksul kesime miydi?
Tam tersi. Yok, bakın. Evet. İki çok önemli dergi. Birisi Lancet Oncology, diğeri Science dergisi. 2024 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bulguları yayınladılar. Bizde maalesef gelir dağılımıyla kanser ilişkisini gösteren çalışma yok Türkiye'de. Yani o tür çalışmalar yapılmıyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da diğer Batı ülkelerinde yapılan çalışmalara baktığımızda gençlerden sonra ikinci alarm zilleri de yoksullar için çalıyor. Amerika'da gelirin en düşük olduğu haritayla kalın bağırsak kanseri haritasını üst üste koyduğunuzda birebir oturuyor. Neden diye bakıldığında bir, yoksullarda zaten bu bahsettiğimiz risk faktörleri sigara içimi daha yüksek. Kötü beslenmeye bağlı obezite daha yüksek. Ama ek olarak tarama programlarına erişim daha az. Tarama programları bu insanlara ulaşmıyor, onların ayaklarına gitmiyor. Erken tanı konmuyor. Tanı konanlarda da gerekli ve yeterli tedaviye erişim daha az. Ölüm oranları daha yüksek. Mesela Amerika'da siyahilerde hem daha fazla görülüyor hem daha çok ölüyorlar beyazlara kıyasla. Siyahi ve yoksulları diye bakıldığında gene çift kat artıyor. Muhtemelen bu bütün dünyada böyle. Türkiye'de de yapılsa kırsal kesimde yaşayan insanlarda ve yoksullarda tarama programlarına erişim daha az bulunacak. Dolayısıyla bu hastalıktan ölüm oranları da daha yüksek bulunacak. Çünkü tanı daha geç konduğu için.
Yaşam koşulları da tabii ona.
Dolayısıyla kuşkusuz yani ikisi birbiriyle de alakalı. Yaşam koşulları da şöyle diyelim, bir işçi kalın bağırsak kanseri 45 yaşında ya da 50 yaşında tarama programına girmek istiyor. Şimdi bağırsak hazırlığı yapılacak, 2 gün sürüyor.
Bir gün hastaneye gidecek. Tabii bunların randevusu alınacak. Sedasyon altında kolonoskopi yapılacak. O gün çalışamayacak. Ertesi gün ya da bir sonraki gün işine gidebilecek. Yani 3 ya da 4 gün ve bir refakatçi de gerekecek ona. O gün hastanede eşlik edecek. Şimdi hangi iş yerinde, hangi fabrikada çalışan insanlar böyle bir şeye herhangi bir şikayeti yokken imkan bulabilir? Ben gideyim, 50 yaşıma geldim, kolonoskopi. Yani her zaman yoksullar ve çalışan kesim bu anlamda dezavantajlıdır. İzin alamaz, izin alsa randevu alamaz, randevu alsa eğer sigorta sisteminin içerisinde değilse parası yetişmez. Dolayısıyla hep geç tanı konur. Geç tanı konduğu için de tedavi başarısı düşer. Dolayısıyla yani o grup, bu gruplara yönelik, yani şimdi kimler risk altında? Eskiden diyorduk ki işte ailesinde kalın bağırsak kanseri olanlar, ki bunlar %30'dur. %70'inde böyle bir hikaye yok ama %30'unda var. Yaşlılar, işte obezler, şişmanlar, aşırı şişmanlar, tip 2 diyabeti olanlar, bunlar risk faktörüydü. Şimdi gençler ve yoksullar, bunları da risk faktörleri arasına katıp bunlara ulaşmanın yollarını bulup tarama programlarını bu insanları da içerecek şekilde genişletmemiz lazım ki şu anda karşılaştığımız bu hastalığın görülme sıklığındaki artış ve ölüm oranlarındaki artışı aşağı çekebilelim. Bunu yapmak zorundayız.
Hocam çok güzel özetlediniz. Önemli bir konuyu da farkındalık yaratmak istiyorsunuz.
Evet.
Bunu çok iyi anlıyorum. Şimdi bir mesajınız var mı? Öncelikle onu alacağım. Ama şunu da biliyorum ki yani bu sadece sizin mesajınızla olacak bir şey değil. Toplumsal bir çaba gerekiyor herhalde bunun için.
Tabii. Evet.
Bunu da bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Yani şöyle, kanserle mücadele bir bireysel bir mücadele değildir. Yani insanlara sadece işte sigara içmeyin, spor yapın, iyi beslenin demekle kanserle mücadele edemezsiniz. Mesela iyi beslenin demek için iyi beslenmeyi teşvik edeceksiniz. Yani Akdeniz tipi beslenme, işte taze meyve ve sebzeye erişimin daha ucuz ve daha kolay olması. Bunun ta çocukluktan itibaren işte okullardaki beslenme alışkanlıkları, yoksul ailelerin beslenmesi, beslenme açısından desteklenmesi, Kötü alışkanlıklardan vazgeçilmek üzere tütünle mücadele edilmesi, obeziteyle mücadele edebilmeniz için insanların spor yapmaya vakit bulunması, sporun bireysel bir şeyden çıkarıp bir toplumsal, herkesin spor yapabildiği hale getirilmesi, mahallelerde yaşadığınız, çalıştığınız ortamlarda spor aktivitelerinin bulunması, insanların buna zaman ayırabilmesi. Fast food dediğimiz zararlı gıdaların genellikle en ucuz olan bunlar. Yani mesela en faydalı olan beyaz et, balıktır.
O da en pahalı olandır.
Balığa
<laughs>
erişim imkansızdır ama fast food dediğimiz bu zincir hamburgercilerde o patates kızartmaları, o işlenmiş etler, o zincir pizzacılardaki yediğimiz hazır gıdalar hemen hemen hepsi aşırı işlenmiş gıdalar olduğu için kanserojen maddeler içerirler. Hem şişmanlığa yol açarak kanseri arttırırlar hem de kendi içerdikleri toksik maddelerle kanseri arttırırlar. Dolayısıyla siz çocukluktan itibaren insanlara sağlıklı beslenme, yani bol sebze, bol meyve ve düzgün proteinlerle beslenme imkanları sunmanız lazım. Bunun için de yoksul ve çalışan kesimleri desteklemeniz gerekiyor. Bunu da ancak hükümetler yapabilir. Tarama programlarının genişletilmesi hem meme kanseri için hem kalın bağırsak kanseri için hem akciğer kanseri için sadece hükümetlerin yapabileceği bir şey. Deminden beri söylüyorum, en çok işçi sınıfı risk altında çünkü o fabrikalarda kimyasal toksik maddelerle işçi sınıfı, madenlerde çalışan insanlar, fabrikalarda çalışan insanlar. Çünkü bu bir aynı zamanda iş sağlığı, işçi sağlığı sorunu. Bunu da ancak hükümetler hem kontrollerle engelleyebilir hem de bu insanlara bu hizmetleri götürerek engelleyebilir. Dolayısıyla işte sağlıkta eşitlik, sağlığa erişimde eşitlik, hükümetin önceliği koruyucu hekimliğe vermesi, tarama programlarına vermesi, birinci basamağı desteklemesi ve sosyal bir anlayışla kansere yaklaşması ancak çözüm olabilir. Aksi takdirde o ilaç bulunacak, bu ilaç mucize oradan çıkacak vesaire böyle olmuyor.
Çok teşekkür ederiz. Siz bir bilim insanı olarak bu konuyla ilgili üzerinize düşeni yapıyorsunuz ve farkındalık yaratmaya, oluşturmaya çalışıyorsunuz. Hastalığın seyrindeki değişiklikleri de bize anlattınız. Uyarmış oldunuz bizleri. Benim için de çok önemli bir konuydu.
Tabii.
O yüzden ayrıca geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Konuğumuz Profesör Doktor Cem Terzi'ydi. Kalın bağırsak kanserini ve sosyal durumla ilgili toplumsal, ekonomik koşullarla ilişkisini konuştuk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Çok teşekkür ederim.